Partisi İl Başkanımız Aziz Gündoğdu'ya mikrofonu arz ediyorum. Buyurun başkanım.
Allah razı olsun. Çok kıymetli basın mensupları, basın açıklamamıza katılan çok kıymetli sivil toplum kuruluşu başkanı ve üyesi kardeşlerim, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum ve basın açıklamamıza başlıyoruz. Değerli basın mensupları, Siyonist İsrail tarafından Gazze'de uygulanan modern tarihin gördüğü en büyük soykırım tam dört yüz altmış yedi gün sürdü. Katil İsrail, kadın, çocuk, yaşlı demeden tüm uluslararası hukuku yok sayarak elli binin üzerinde Gazze'li mazlumu katletti. Tüm dünyanın gözleri önünde yaşanan bu soykırımda hastaneler, okullar ve ibadethaneler hedef alındı. Gazze'de binalar yıkıldıkça insanlığın temel değerleri de yıkıldı. Gazze'li mazlumlarla beraber vicdan da öldü. Atılan her bombada Batı'nın demokrasi, insan hakları, hukuk ve benzeri kavramları da yerle yeksan oldu. Nazileri aratmayan İsrail'in terörist askerleri, Hitler'i aratmayan katil Netanyahu'nun emri ve emperyalistlerin desteğiyle Gazze'yi adeta rehin aldı. İnsanların en temel hak ve hürriyetleri bile yok sayıldı. Hastanelere sığınanlara ölüm yağdırıldı. Yüz binlerce mazlum açlık, susuzluk ve soğukla sınandı. En sonunda ise yerlerinden, yurtlarından göçe maruz kaldılar. Bütün bunlar olup biterken Türkiye başta olmak üzere bölge ülkeleri ve dünya ülkelerinin çoğu ya sessizliği ya da suya sabuna dokunmayan kınamaları tercih etti. Deve kuşu paradoksu ile çözüm bulunacağı zannedilmiş, soykırım görmezden gelinmiştir. Değerli basın mensupları, bugün gelinen noktada Gazze'nin neredeyse üçte ikisi yerle yeksan olmuştur. elli bin insan katledilmiştir ve bunların bir kısmı enkaz altından çıkarılamamıştır. yüz binin üzerinde yaralı mazlum kardeşimiz vardır.
Bu rakamlar ve tüm dünyaya yansıyanlar yaşananların apaçık soykırım olduğunu göstermektedir. Birleşmiş Milletler'in yaptığı soykırım tanımına göre belli bir etnik, dini veya siyasi gruba uygulanan saldırılar ve katliamlar soykırım olarak nitelendirilmektedir. Gazze'de bunun, bütün bunların işlendiği tüm dünya şahittir. Yine Birleşmiş Milletler'e göre bir grubu ortadan kaldırmak ya da yaşam şartlarını zorla değiştirmeye çalışmak da soykırım suçları arasında görülmektedir. İşte bu noktada son günlerde yaşanan gelişmelere değinmek istiyoruz. Uluslararası mahkemeler tarafından soykırım suçu işlediği tescillenen katil Netanyahu'nun Amerika'ya yaptığı ziyaret ve ardından Trump'la düzenlenen basın toplantısı kanlı planların şekil değiştirdiğini göstermiştir. Dünyayı Amerika'nın oyun sahası olarak gören Amerikan Başkanı Trump söz konusu toplantıda bir kez daha Gazze'nin insansızlaştırılmasına değinmiştir. Bu plana göre Gazze'liler Ürdün ya da Mısır'a sürgün edilecek ve Amerika gerekirse Gazze'ye asker gönderecektir. Yani deniliyor ki biz mücahitleri yenemedik, bütün vahşete rağmen Gazze'yi teslim alamadık, meydanda kaybettik ama masada kazanacağız. Andolsun ki havadan, karadan ve denizden kuşattığınız, yok etmeye çalıştığınız tüm suçlara rağmen zafer ilan edemediğiniz Gazze masada da size teslim olmayacaktır. Gazze'li Müslümanlar bu süslü cümlelere kanmayacak, pamuklara sarıp sarmalanan demir leblebiyi yutmayacaktır. Gazze ne meydanda ne de masada işgale teslim olmayacaktır. Hadsizce yapılan bu açıklamayı kınıyoruz. Gazze'nin geleceğine şerh düşmek isteyenlere şunu bir kez daha söylüyoruz. Gazze'nin geleceğine sadece ve sadece Gazze'liler karar verecektir.
Yaşanan tüm zulme, dökülen kana, verilen on binlerce cana rağmen tarihe geçecek bir mücadeleyle direnen ve Gazze'yi terk etmeyen mazlumlar okyanus ötesinden birileri istiyor diye şehit kanları ile sulanmış Gazze'yi teslim etmeyecektir.
Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol! Katil İsrail Filistin'den defol!
Emperyalizmin meydanda kaybeden Siyonistlere Gazze'yi altın tepside sunmak isteğinin farkındayız. Barış, özgürlük, demokrasi, insan hakları gibi kavramların içine boşaltanlar şimdi de Gazze'nin içini boşaltmayı planlıyor. Milli görüşçüler olarak elli altı yıldır mücadele ettiğimiz bu azılı düşmanın niyetlerini bilecek kadar bilince ve ferasete sahibiz. Bizler tüm insani değerlerin tepe taklak edildiği, uluslararası hukukun sadece kağıtlarda, cümlelerden ibaret kaldığı bu çeşit çetin şartlarda işgalin karşısında Gazze'li mazlumların yanındayız. Saadet Partisi olarak bu duruşumuzdan asla ve kat'a vazgeçmeyeceğiz. Gazze'nin kanlı kentsel dönüşüm projelerine ihtiyacı yok. Cetvelli Johnny'ler go home. Cetvel kırma eylemleri başlasın. İktidara ve bölge iktidara ve bölge ülkelerine sesleniyoruz. Artık cesur olmanın zamanıdır. Türkiye başta olmak üzere her ülke ve her lider Trump'ın yaptığı açıklamalara karşı net bir tavır göstermelidir. Herkese çağrımız kanlı imara, zalim mimara, sınır tanımayan pervasızlığa, insan haklarını hiçe sayan haksızlığa, en çok yaralayan duyarsızlığa dur de. Unutulmamalıdır ki Gazze bölgemizin kalbi, emperyalizm ve siyonizme karşı en muhkem kalemizdir. Bu kalenin burçlarında zalimin bayrağı dalgalanmasın diye sayısız mazlumun kanı toprağa aktı. Bölge ülkeleri de artık üzerine düşeni yapmalı ve Gazze'yi bir kurşun atmadan teslim almak isteyen bu zihniyete karşı dik durmalıdır.
Bu kalenin burçları inancın, vicdanın, kahramanlığın ve insanlığın burçlarıdır. Bu burçlar düşerse kurşun Ankara'ya, Cidde'ye, Kahire'ye, İslamabad'a düşer. Kıymetli basın mensupları, konuşmama son verirken bizler diyoruz ki bu topraklara ait olmayanların yayınladıkları deklarasyonla buraya işgalci olarak gelenler ve okyanus ötesinden ses yükseltenler Gazze hakkında söyleme, söz söyleme hakkına sahip değildir. Bir kez daha söylüyoruz. Gazze, Gazzelilerindir. Israrla söylüyoruz. Gazze, Gazzelilerindir. Canını veren on binlerce kahraman ve mazlumun inancı ve cesaretiyle söylüyoruz. Gazze, Gazzelilerindir.
Kahrolsun İsrail işbirlikçi hainler! Kahrolsun İsrail işbirlikçi hainler! Kahrolsun İsrail işbirlikçi hainler!
Evet, basın açıklamamız sona ermiştir. Bu basın açıklamamızda da bizleri yalnız bırakmayan çok kıymetli Karabüklü hemşehrilerimize sonsuz teşekkürler ediyoruz ve Karabük'ten Gazze'ye binlerce selam gönderiyoruz.